Herkese merhaba. Bu videoda arkadaşlar size Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu sınav sırasında nasıl soru çözülür, sınav nasıl yapılır onu anlatacağım. Aslında benim amacım size sınav başvurusunu göstermekti. Ancak biz sınav başvurusuna gittiğimizde şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Bu sayfaya girdiğimizde arkadaşlar bazı açıklamalar çıkıyor. Ancak ben aşağı geldiğimde ben burada yönergeyi okudum dediğimde arkadaşlar sınav başlatılacak, süreniz 70 dakikadır, başarılar diyor. Normalde sayfa bu şekilde değildi. Ben de bu sayede size sınavı göstermiş olacağım. Başlat diyelim. Bu sınav arkadaşlar 30 Mayıs'ta yapılan sınav. Burada dersler kısmı var. İstediğiniz dersten başlayabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde dersleri değiştirebilirsiniz. Türk Dili Edebiyatı'nı diyelim başladık. Birinci soruyu okudunuz. Diyelim ki A şıkkını işaretlediniz. Aşağıda sonraki soru diyorsunuz. Cevabınız kaydedilecek. Onaylıyor musunuz? Buna tamam diyorsunuz. Eğer emin değilseniz vazgeç diyebilirsiniz. Sonraki soru geldi. Okuduk diyelim. Boş bırakmak istiyoruz. Burada bu soruyu boş bırak diyorsunuz. Ve sonraki soru diyorsunuz arkadaşlar. Cevabınız kaydedilecek. Onaylıyor musunuz? Tamam diyoruz. Yine soru geldi. Okuduk. Diyelim ki bu sefer C yaptık. Sonraki diyoruz ve tamam diyoruz. Daha sonra diğer derslere geçiş yapmak istiyorsanız bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bu kısımda da arkadaşlar boş bıraktığınız sorulara gidebilirsiniz. Buradan boş bıraktıklarım diye tıklayalım. Hangi soruyu boş bırakmışsanız burada listelenecek. Biz sadece bir tane soru boş bıraktığımız için ikinci soruya git diyor ve gidiyoruz. Soruyu diyelim bir daha çözdük ve en son B diye işaretledik ve sınavı bitir diyorsunuz. Bu şekilde sınavı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ne diyor bakalım? Boş bıraktığınız soru yok. Türk Dili Edebiyatı, Matematik, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Fizik, Kimya, Biyoloji henüz çözmediğiniz sorular var. Sınavı bitirmek istiyor musunuz? Eğer devam etmek istiyorsanız buradan devam edebilirsiniz. Ya da buradan sınavı bitir diyebilirsiniz. Sınavı tamamladınız. Katılımınız için teşekkür ederiz. Rica ederiz. Tamam diyelim. Ve burada arkadaşlar doğru, yanlış ve boşlar çıkıyor ve bu kısımda da netler çıkıyor. Yani bir Türkiye sıralaması yok. Bu 30 Mayıs'ta yapılan deneme. Şu an yeni denemenin başvuru sayfası henüz açılmamış. Büyük ihtimalle yarın sabah yani 6 Haziran'da açılacaktır arkadaşlar. Bu videoda size anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.